Düşünün, 30'lu yaşlarınızdasınız ve koskoca Suudi Arabistan'ın mutlak hakimi oluyorsunuz. İşte bu Muhammed bin Selman'ın hikayesi. Bu analizde onun çelişkilerle dolu dünyasına yakından bakıyoruz. Bir yanda ülkesini modernleştiren, geleceğe taşıyan vizyoner bir lider. Diğer yandaysa en ufak bir muhalefete bile tahammülü olmayan acımasız bir otokrat. Muhammed Bin Selman'ın bu iki yüzü de sürekli manşetlerde. Peki bu ikisinden hangisi gerçek Muhammed Bin Selman? İşte bu analizde olayları masaya yatıracağız, kararı siz vereceksiniz.
Şimdi bu karmaşık figürü anlamak için hikayesini 6 bölümde ele alacağız. Yükselişinden en tartışmalı anlarına kadar her şeyi mercek altına alıyoruz.
Evet, her şey tam da bu çelişkilerle başlıyor aslında. Bir yanda köklü geleneklere sahip bir krallık, diğer yanda ise sınırsız bir hırs ve değişim arzusu. İşte Muhammed Bin Selman'ın hikayesini bu paradoks şekillendiriyor. Peki nasıl oldu da saray entrikalarıyla dolu bir ailede kimsenin ciddiye almadığı bir prens, binlerce rakibini ekarte edip zirveye tırmanabildi? Şimdi bu inanılmaz yükselişin perde arkasına bakalım. Yani tabloya baktığınızda kuzenleri bariz bir şekilde öndeydi. Onlar Batı'nın en iyi üniversitelerinde okumuş, birkaç dil bilen tecrübeli isimlerdi. Muhammed Bin Selman ise o Riyad'da okumuş, sadece Arapça konuşan, askeri deneyimi bile olmayan bir prensti. Yani kimse ama kimse ona şans tanımıyordu.
Ama işte sadece birkaç yıl içinde her şey tepetaklak oldu. Bakın şu zaman çizelgesine, yükselişi gerçekten de baş döndürücü. Stratejisi ne miydi? Aslında çok basit ama bir o kadar da etkiliydi. Kral olan babasının yanından bir an bile ayrılmadı. Ve Kral Selman da en sevdiği oğlunun önünü sabırla tek tek temizledi.
Artık tahtın tek varisiydi. Ama gücünü tam anlamıyla perçinlemek için son bir çok kritik bir hamle yapması gerekiyordu. Ve bu hamle Suudi Arabistan'ı sonsuza dek değiştirecek, modern tarihin en unutulmaz güç oyunlarından birine sahne olacaktı. O meşhur tasfiye gecesi.
Tarih Kasım 2017. Krallığın en zengin, en güçlü prensleri, bakanları, iş adamları hepsi Riyad'daki o lüks Ritz-Carlton oteline çok önemli bir toplantı var diye davet ediliyor. Ama içeri girdikleri an kapılar üzerlerine kilitleniyor. Ve o lüks otel bir anda altın yaldızlı bir hapishaneye dönüşüyor. Muhammed Bin Selman bu şok baskınla kendisine rakip olabilecek kim varsa hepsini tek bir gecede saf dışı bırakmış oldu.
Ama bu operasyon sadece siyasi bir tasfiye değildi, aynı zamanda devasa bir mali operasyondu. Muhammed Bin Selman rakiplerini ekarte ederken Suudi hükümetinin açıklamasına göre devletin kasasına tam 107 milyar dolar geri kazandırdı. İnanılmaz bir rakam.
Ancak demir yumruğuyla içeride gücünü pekiştirirken dışarıya, dünyaya bambaşka bir yüzünü gösteriyordu. Bu, ülkesini 21. yüzyıla taşımak isteyen modern, vizyoner bir reformcunun yüzüydü.
Kendi sözleriyle bakın ne diyor. Hayatımızın bir 30 yılını daha yıkıcı fikirlerle uğraşarak geçirmeyeceğiz, onları bugün ve derhal yok edeceğiz. Mesaj çok netti. Nüfusunun büyük çoğunluğu genç olan ülkesinin değişime ne kadar hevesli olduğunu biliyordu ve herkese Suudi Arabistan'ı ılımlı İslam'a döndürme sözü veriyordu.
Bu reformların belki de en sembolik olanı kadınlara araba kullanma yasağının kaldırılmasıydı. Düşünün, onlarca yıl boyunca Suudi Arabistan dünyada bu yasağın olduğu tek ülkeydi. Bu durum krallığın imajına da büyük zarar veriyordu tabii.
Muhammed bin Selman döneminde ise sosyal alanda adeta bir devrim yaşandı. Kadınlar artık sadece araba kullanmıyor, tek başlarına seyahat edebiliyorlar, iş hayatına atılıyorlar, hatta orduya bile katılabiliyorlar. Bu, Suudi toplumunda on yıllardır hayal bile edilemeyen bir dönüşümdü.
Ve bu değişim rüzgarı sadece kadın haklarıyla sınırlı kalmadı. 35 yıl sonra sinemalar kapılarını tekrar açtı, devasa konserler, müzik festivalleri düzenlenmeye başlandı, bir zamanlar herkesin korktuğu din polisinin yetkileri budandı ve belki de en önemlisi ülkeyi petrol bağımlılığından kurtarmak için iddialı bir vizyon ortaya kondu.
Tam da dünya Suudi Arabistan'daki bu reform rüzgarını alkışlarken kimse ufukta beliren o kara bulutların farkında değildi. Muhammed bin Selman'ın özenle parlattığı o reformcu imajı İstanbul'da işlenecek korkunç bir cinayetle paramparça olmak üzereydi.
Cemal Kaşıkçı. Kendisi bir zamanlar Suudi sarayına yakındı. İçeriden biriydi. Ama Veliaht Prensi eleştirmeye başlayınca bir anda hedef tahtasına oturtuldu.
Türk istihbaratının ortaya çıkardığı detaylar tüm dünyanın kanını dondurdu. Çünkü bu sıradan bir cinayet değildi. Özel jetlerle gelen 15 kişilik profesyonel bir infaz timi. Cesedi yok etmek için yanında adli tıp uzmanı getiren bir ekip. Hatta Kaşıkçı konsolosluktan sağ salim çıkmış gibi göstermek için bir dublör bile kullanılmıştı. Her şey en ince ayrıntısına kadar planlanmıştı.
Türkiye bu işin peşini bırakmadı. Kısa süre sonra da CIA gibi batılı istihbarat örgütleri bu operasyonun emrinin en tepeden bizzat Muhammed bin Selman tarafından verildiği sonucuna vardı. Tabii kendisi bu suçlamayı başından beri reddediyor.
Kaşıkçı cinayeti Muhammed bin Selman'ı uluslararası toplumda istenmeyen adam, yani bir parya haline getirmişti. Ama siyasette, özellikle de uluslararası siyasette çıkarlar söz konusu olduğunda dün düşman olanlar yarın pekala dost olabilir.
Özellikle o dönem ABD Başkanı adayı olan Joe Biden gibi batılı liderler onu izole edeceklerine, bir parya olarak kalmasını sağlayacaklarına dair yeminler ettiler. Ve bir süre, yaklaşık 2 yıl boyunca da dediklerini yaptılar.
Ama sonra Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle her şey değişti. Küresel enerji piyasaları allak bullak oldu, petrol fiyatları tavan yaptı ve dünya bir anda kendini yeniden Suudi Arabistan'a muhtaç buldu. Artık dışlanmış prensin elinde çok ama çok güçlü bir koz vardı ve bu kozu oynamaktan da hiç çekinmedi.
Bu zaman çizelgesi geri dönüşün ne kadar planlı ve ne kadar hızlı olduğunu gözler önüne seriyor. Önce petrol üretimini arttırmasını isteyen batılı liderlerin telefonlarına bile çıkmadı. Sonra onu en sert eleştiren ülkelerden biri olan Türkiye, Kaşıkçı davasını Suudi Arabistan'a devrederek dosyayı kapattı. Ve son perde, ona parya diyen Biden ayağına kadar Riyad'a gelip petrol istedi. Muhammed Bin Selman dünya sahnesine muhteşem bir geri dönüş yapmıştı.
Ve işte bu bizi hikayenin en başına, o temel paradoksa geri getiriyor. Ülkesini modelleştiren bir reformcu ve rakiplerini acımasızca ezen bir otokrat. İkisi de aynı kişi, Muhammed Bin Selman.
Babası Kral Selman'ın yaşı ilerliyor ve Muhammed Bin Selman'ın tahta çıkması artık an meselesi. Ama geriye o büyük soru kalıyor. Kral olduğunda bu çelişkilerle dolu prensin hangi yüzü ağır basacak? Suudi Arabistan'ın ve dolayısıyla dünyanın geleceğini hangisi şekillendirecek? Vizyoner reformcu mu yoksa acımasız otokrat mı?